yirmi Kasım Perşembe. Allah'ın rızasına uygun güzellikler, helal. Helal, Allah'ın kitabında helal kıldıklarıdır. Haram da Allah'ın kitabında haram kıldıklarıdır. Hakkında bir şey söylemedikleri ise müsamaha gösterdiği mübah şeylerdendir. Helal, dinen yapılması serbest olan şeydir. Allah'ın rızasına uygun güzelliklerdir. Rabbimizin bize tertemiz emanet ettiği fıtratımızı koruyan her söz ve davranış helaldir. İnsanın yaratılış amacı Allah'a kulluktur. Müslüman, yaratılış gayesini unutmadan Allah'ın emrettiği şekilde helal dairede yaşayarak ve haramdan uzak durarak dünya hayatındaki kulluk sınavını başarıyla tamamlamakla yükümlüdür. Helal dairesinde yaşayan onurlu bir hayatın sonu cennettir. Dinimizde helaller çok, haramlarsa daha az sayıdadır. Helal ve haramı belirlemek Allah'a ve O'nun izniyle Peygamberimize aittir. Rabbimiz helali ve haramı yüce kitabımızda bize öğretmiştir. Resulullah Efendimiz de nasıl mümince yaşayacağımızı bize göstermiştir. Onun dilinde mümin bal arısı gibidir. Hep güzel, temiz, helal şeyler yer ve hep güzel şeyler üretir. Hiçbir şeyi ne israf eder ne de ifsad eder. O her daim iyinin, güzelin ve salih amellerin peşindedir.